Merhabalar. Fen öğretim yöntem ve teknikleri temasında anlam çözümleme tabloları ya da diğer bir adıyla kavram analiz tabloları bu yine bu videomuzun konusunu oluşturacak. Daha önceki derslerimizde kavram analiz tablolarını kavram yanılgılarının tespiti konusunda sizlerle paylaşmıştım. Bugün de aynı kavrama tabloları paylaşacağım sizlerle ama bugünkü yorumlarım biraz farklı olacak. Bugünkü değerlendirmelerimiz biraz farklı olacak. Anlam çözümleme tablolarını tekrar burada tanıtmayacağım. Hızlı bir şekilde geçeceğiz. Dikey eksenimiz var, bir yatay eksenimiz var biliyorsunuz. Dikey eksenimizde örneklerimiz var. Yatay eksenimizde ise kavramlarımız var. Bu örnekler bu kavramlardan bir veya birkaçına ait olabiliyor. Bu tamamıyla e, verdiğimiz örneklerin yatay eksende bulunan kavramlardan kaç tanesini girip girmeyeceği tamamıyla bu anlam çözümleme tabloları yapan kişinin kontrolünde bir iştir. Yani e, şimdi şöyle düşünelim. Eğer ben öğrencilere sadece sınıflama becerilerini geliştirsin istersem eğer bir e, kategori, bir kavram benim için yeterli. Yani toprak solucanı bir örneğe koyması yeterli. Ama ben daha üst düzey bir karşılaştırma becerileri de gelişsin. Yani analiz yapmaya doğru öğrencileri sevk etmek istersem, bundan bir sonuç çıkartmayı hedeflersem, bu kez de bakın birden fazla kategoriyi kullanmanızı gerekiyor. O zaman şöyle düşüneceğiz. Anlam çözümleme tabloları ilk başta baktığımız zaman çok basit araçlar gibi görünmesine rağmen bu araçları kullanma şeklimiz özellikle bir örneğin birden fazla kategoriye sokulmasıyla anlam çözümleme tabloların bilişsel düzeylerini artırabiliyoruz. Şimdi hemen örneğimize geçelim. Nasıl çalışacak bu sistem? Bununla da ilgili hızlı davranacağız. Çünkü bunları görmüştük. Bakalım. Örneğin toprak solucanı çocuk baktığında omurgasız kategorisine ve kavramıyla ilişkilendiriyor. Balina örneğini mesela omurgalı ve aynı zamanda memeli örneğiyle ilişkilendiriyor. Şimdi bakın, toprak solucanı için öğrencinin göstermiş olduğu bilişsel beceri düzeyiyle balina için göstermiş olduğu bilişsel beceri düzeyi aynı değildir. Aynı şekilde yarasayı ifade ettiğimizde yarasayı da mesela farklı, hem omurgalı hem memeli kategorisinde. Yılanı mesela omurgalı ve sürüngen kategorisinde değerlendirecek. Deniz kestanesini omurgasız kategorisinde değerlendirecek. Bunlara bakın, bu örnekler bu şekilde devam ediyor. Ee, işte penguen kuş, yunus hem bir omurgalı bir e, memelidir. Hamsi bir omurgalı aynı zamanda bir balıktır.
Levrek hem omurgalı hem balık, tavuk omurgalı aynı zamanda tabii ki bir kuştur. Burada işaretlememişiz ama kestane bir bitki türü, fasulye de bir bitki türüdür. Tabii yarasa tekrar gündeme gelmiş. O da bir memeli türü olarak bizim karşımıza çıkıyor. Şimdi bu o tablo önümüzde. O zaman bakın söylemiş olduklarımızın birinci kısım uygulaması çok basit. Bu anlamda baktığımızda tabloyu hazırlamak da kolay. Öğrenci sadece yapacağı iş bu e, düşey ve yatay eksenlerdeki e, yatay eksenlerdeki kavramlar ya da kategoriler, düşey eksendeki işte örneklere dikkate alarak bunların çakışma noktalarını işaretliyor ve bu şekilde anlam çözümleme tablolarını kullanıyor. Peki şimdi bunlardan çıkartacağımız anlam çözümleme tablolarıyla bazı çıkarımlarımız var. Bunları sizlerle paylaşacağım. Bir kere anlam çözümleme tabloları bir önceki sunumlarda bunun üzerinde durmuştuk. Kavram yanılgılarının tespitinde pekala kullanılabiliyor. Bir diğeri bilimsel süreç becerileri açısından değerlendirdiğimizde verileri kaydetme, yani tabloya bir veri iş verileri kaydetme, o tablodaki verileri yorumlama, tablodan sonuç çıkarma gibi diğer becerileri katkı sağlıyor. Yine bilişsel beceriler açısından değerlendirsek en be-, tam, temelde e, her bir örneği belli bir kategoriyle ilişkilendirdiği için biz bu düzeye sınıflama düzeyi diyoruz en temelde. Ama bir e, örneği birden fazla kategoriyle ilişkilendirme şeklinde bir planlama yaparsa bu e, anlam çözümleme tablolarını yapan kişi bu sefer de yapılan işin bilişsel düzeyi de artacaktır. Bunu da bu şekilde ifade edelim. Bir diğeri e, bir kavramları karşılaştırmalı olarak değerlendirdiği için öğrenci burada bir kavram öğretiminde özellikle pekiştirme araçları olarak pekala kullanılabilir. Yani doğrudan bir kavram öğretimi için belki de yetersiz gelebilir ama kavram öğretiminde pekiştirme araçları olarak kullanabilir. E bir genelleme yapacak olursak kavram öğretimi için de kullanabilirsiniz. Bu açıdan değerlendirdiğimizde. Bir diğer önemli konu, çocuklar bu tür materyalleri kullanarak özellikle fen bilimleri alanındaki terminolojilerini geliştirirler. Yani öğrencinin karşısına birden fazla konuyla ilgili terim koyduğunuzda bu terimleri ilgili kategorilere dahil ederek bu terimlerin hangi kategori ve kavramlarla ilişkilendirdiğini görerek bunları öğrenmede e, ciddi bir araç elde etmiş olursunuz. Ve bir önemli konu tabii ki özellikle burada önemli, Ee, öğrenci herhangi bir bakın kavramın, herhangi bir örneğin hangi kategori içerisinde yer alacağını karar verirken aslında birçok işi aynı anda yapıyor. Mesela tahminlerde bulunabiliyor. Yine bu e, nedir? Bilimsel süreç becerileri açısından önemli. Çıkarımlar yapabiliyor mesela. Karşılaştırmalar yapabiliyor bu açıdan değerlendirdiğimizde ve sonuçları analiz yapabiliyor. Ve dolayısıyla öğrenci bu tür bir tabloyu kullanarak sonuçlarını görüyor çünkü anında yapılan uygulama sonuçlarında. Özellikle tahmin yapma, karşılaştırma ve bunlardan sonuç çıkarma gibi bir takım e, bilişsel e, alanlarda, bilişsel becerilerde daha e, yetkin hale gelmesinde somut araçlar olarak biz bunları kullanabiliriz. Son olarak şunu söyleyeceğim. Tabii ki çok basit araçlar bunlar. Çok e, artık diğer bir kavram haritasıyla bir e, kavram ağ, ağları zihin haritalarıyla kıyasladığımızda daha basit araçlar. Hem uygulayıcılar açısından hem uygulanan kitle açısından e, kolaylıkları var. E, bu açıdan değerlendirdiğimiz zaman da birçok öğretmen de öğrencinin ellerinin altında olması gereken tablolardır. Peki arkadaşlar, e, kavram analiz tabloları ile ilgili size söyleyeceklerim bunlar. Bir sonraki sunumda tekrar görüşmek üzere şimdilik. Hoşça kalın.